Özellikle göçmen kadınların mesleki anlamda, sosyal ve ekonomik anlamda toplumda güçlü olabilmesi için ve onlara burada motivasyon sağlıyoruz. Türklere ayrı değil, beraber uyum içerisinde kız kardeşlik ruhuyla pekiştirdiğimiz projemizde olması.
Ee, şimdi e, öncelikle Aile Destek Merkezimiz hakkında bilgi vermek istiyorum. Aile Destek Merkezi İstanbul'da ilk defa e, Esenyurt ilçemizde uygulanmaktadır. E, biz daha önceden yaklaşık geçen yıl, bir yıl önce birincisini açmıştık. Şu anda bu idrak ettiğimizde ikincisi. E, şu ana kadar burada biz e, üç bin civarında Esenyurtlu kadınlarımızı e, bu kurslarımızda eğitmek için kolları sıvadık. Burada hem eğitimleri, kursları, meslek öğrenmeleri, kreşleri, spor faaliyetleri tam böyle kadınlarımız için e, sosyal bir alan. Hatta bu e, aile destek merkezlerimizi bitirip de şu ana kadar duyduğumuz kendilerine e, iş kurmuş e, ve bu aldıkları e, buradaki belgelerle işe girmiş kadınlarımız da var Esenyurt'umuzda. E, bu pol, e, bizim Güven İçişleri Bakanlığımız tarafından yürütülen Güven ve Dönüşüm Projesi kapsamında uygulamakta olduğumuz bir proje ve e, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı Sosyal Yardımlar Genel Müdürlüğü'nün e, finansörlüğünde e, yapmış olduğumuz, yani İçişleri Bakanlığı ve Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın e, katkılarıyla, koordinesiyle e, uygulamış olduğumuz bir proje. Dediğim gibi İstanbul'da ilk defa uygulanıyor bu proje ve oldukça da yoğun ilgi var.
Anlaşıyorum ben. Yani bir sıkıntı çıkmadı şimdiye kadar. Gayet de güzel, başarılılar. Ben çok memnunum.
Olduğu için yani burada bunun kıymeti daha farklı.
Sağlıklı olacaklar olduğu için bakalım. Ne yapmak istediğinizi bilin. Önce araştırın tabii. Araştırıp getiriyorlar. İşte hocam bunu da yapabilir miyiz diye. Ee, ben de Keşke sabahtan beri. Evet. Size bir hediye. Yapmış olduğu hediye.